Ah Filistin, ah Filistin, ah sevgili Filistin. Bir bilsen ne çok sevdik seni. Bir bilsen ne çok bağırdık seni. Bir bilsen ne çok arkadaşım sınır boylarında mayınlara basarak gizli yollardan sana geldi Filistin. Bir bilsen ne çok öldük senin için. Sabra'da, Şatilla'da, hemen yanı başında. Ah ciğerimizin yarısı, ah kalbimiz Filistin. Ne çok kandırıldın, ne çok aldatıldın, ne çok terk edildin. Artık Arap çöllerine salınmış bir yılkı atı gibisin Filistin. Gecelerine bombalar yağıyor. Yapayalnız ve çaresizsin Filistin. Çocukların, kadınların ölüyor açlıktan. Siyonistler, Yankiler ve senin sahte mollaların ve senin alçak kralların hep birlikte boğazını sıkıyorlar. Biliyorum, takatin kalmadı Filistin. Yaşayıp var olduğun topraklar, limon bahçelerin, portakal bahçelerin, hurma ağaçların, zeytin ağaçların, atalarının mezarları, çocuklarının top oynadığı bahçeler artık senin değil. Arafat yok artık. George Habbaş yok. Parsel parsel işgal altındasın Filistin. Çarpı çarpı öldürüyorlar seni. Kalbimiz kanıyor. Ciğerimiz yanıyor. Utanıyoruz çaresizlikten. Utanıyoruz kendimizden. Bizi affet Filistin. Bizi affet Filistin.